Çalışmak benim en büyük hayalim. Her iş olsa yaparım. En düşük pozisyondan bile başlarım.
Herkese merhaba sevgili dostlar. Aşk dolu ve gizemli dünyaya hoş geldiniz. Biri gerçeğin peşinde, diğeri ise intikamın. Ama ikisi de kaderin. Onları sonsuza dek değiştirecek iki kişilik bir odada yazıldığından habersiz. Bu videoda yeni ve çok sevilen Türk dizisi İki Kişilik Oda'nın ilk bölümüyle tanışıyoruz. Ana karakterlerden Nilüfer ve Kaan'ın gergin ilk karşılamasına kadar her şey burada sizlerle. Eğer sürükleyici bir aşk ve dram dizisi arıyorsanız bu videoyu kaçırmayın. Dramatik ve romantik bir atmosferde Nilüfer ve Kaan'ın hikayesi anlatılıyor. Videoyu buraya kadar beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın.
Ya sen gerçekten bu Sevil Tuncay'la ve Çetin Tuncay'la karşılaşmak istediğine emin misin? Var bir planım.
Kral dairesine yerleşen bir misafirimiz sizinle görüşmek isterler. Kimmiş?
Nilüfer, Devrim Özkan'ın canlandırıldığı karakter, çocukken ailesini kaybetmiş genç bir kadındır ve bir zamanlar anne babasının işlettiği Lucia adlı otelde çalışmayı hayal eder. Tüm engellere rağmen orada temizlik görevlisi olarak işe başlamayı başarır. Öte yandan Kaan, Ulaş Tuna Astepe yıllar sonra Lucia Oteli'ne geri döner. Otelin asıl mirasçılarından biridir ve şu anda oteli yöneten üvey kardeşi Sevil'den gizli bir motivasyonla intikam almak istemektedir. Kaan kimliğini gizleyerek özel suite'te konaklamaya başlar. Nilüfer ile Kaan'ın ilk karşılaması beklenmedik bir anda ve bir yanlış anlamıyla gerçekleşir.
Bu karşılama aralarında derin ve karmaşık bir ilişkinin başlangıcı olur ve hikayenin ilerleyen bölümlerinde bu ilişki yeni boyutlar kazanır. İlk bölüm ana karakterlerin tanıtımı, otelin atmosferi ve duygusal ile ailevi çatışmalarla başlar ve izleyiciyi hikayenin devamı için merak içinde bırakır.
Burada çalışmak benim en büyük hayalim. Her iş olsa yaparım. En düşük pozisyondan bile baş.
Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım nerede olursanız olun Yüce Tanrı'nın koruması altında olursunuz. Hoşça kalın. Bir başka günde görüşmek üzere.
Çok iyi olur.
Ben hayatımda sizin kadar ukala bir adam daha görmedim biliyor musun? Umarım bir daha karşılaşmayız.